Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta 360 derece fotoğraf nasıl yüklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. iOS ve Android için Facebook uygulamasını açmanız gerekiyor. Öncelikle Facebook uygulamasını açıyorsunuz. Facebook uygulamasını açtıktan sonra haber kaynağınızın veya zaman tünelinizin üst kısmındaki fotoğraf videoya dokunun. Buraya dokunuyorsunuz. Fotoğrafınıza dokunun ve istediğiniz başlangıç noktasına sürükleyin. Ve hedef kitlenin seçimi paylaş buradan dokunmanız gerekiyor. Yani 360 derece fotoğrafınızı rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Bunun için yüklemek istiyorsanız ekrandaki adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde 360 derece bir fotoğraf yükleyebilirsiniz. Bunun için yani herhangi bir sırrın yok. Yani sınır bulunmamak, işte 360 derece vesaire gibi herhangi bir kısıtlama olmaksızın fotoğraf siz de yükleyebilirsiniz Facebook'a. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.